Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. sınıf Türkçe ders kitabımızın 4. temanın 1. konusu Hırsızlarla Hoca metnimizin etkinliklerini, konu anlatımını birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet, metne hazırlayalım bölümüyle başlıyoruz. Nasrettin Hoca denince aklınıza kim geliyor diye sormuş arkadaşlar. Evet, Nasrettin Hoca deyince aklıma eğitici ve öğretici fıkraları olan, Türk kültüründe önemli yeri olan bir şahsiyet geliyor. Hem ders veriyor değil mi fıkralarında? İki, bildiğiniz Nasrettin Hoca fıkralarından birini anlatınız demiş. Şöyle hemen fıkramızı açıyorum arkadaşlar. Biraz büyüteceğim. Rahat bir şekilde okuyalım. Parayı veren düdüğü çalar. Çocuklar pazara gelen Nasrettin Hoca'nın etrafını sarmış. Hoca bana düdük al demiş. Biri bana da al bana da demiş. Diğeri de sırayla ben de düdük isterim. Bir tane de bana demişler. İçlerinden sadece birisi Nasrettin Hoca'ya düdük parası vermiş. Hoca parayı alıp pazara gitmiş. Hoca akşam pazardan dönünce çocuklar etrafını sarmış. Her biri düdüğünü istemiş. Cebinden bir düdük çıkaran hoca parayı veren çocuğa vermiş. Diğer çocuklar hep bir ağızdan bağırmış. Hani bizim düdüğümüz? Nasrettin Hoca gülerek parayı veren düdüğü çalar demiş. Evet, sizler de farklı Nasrettin Hoca fıkraları bulup burada paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Hırsızlarla Hoca. Hırsızlar girer hocanın evine. Vakti bir gece yarısı. Ne oğlu ne kızı ne de karısı. Hoca kendi kendine gık bile demez, gözlerini kapar. Uyurmuş gibi yapar. Hırsızlar dolap, saat, ayna, masa alıp götürürler ne bulursa. Kala kala bir yatak yorgan kalır. Son parçada çıkarıldığı zaman hoca yorganını sırtına alır, yürür gider hırsızların ardından. Bakalım iş nereye varacak der. Nereye giderlerse o da gider. En sonunda bir kapıda durulur. Sırtlardaki yükler yere vurulur. Ardından davranılır anahtara. Tam içeri gireceği sıra döner bakar ki hırsızlardan biri. Hoca da giriyor evden içeri. Hırsız önce şaşırır, sonra sorar. Hoca, senin burada ne işin var? Hoca da şakacıktan hayret eder. Canım, buraya taşınmadık mı? Der. Evet, metnimizi okuduk arkadaşlar. Birinci etkinliğimiz ile başlayalım. Metinde geçen vakit, gık, sırt, hayret ve şakacıktan kelimelerini sınıfınızın tahtasına yazınız. Bu kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Ardından tahminlerinizin doğruluğunu sözlüğünüzden kontrol ediniz. Kelimeleri birer cümle içinde kullandıktan sonra Hacivat Karagöz'e kelimeleri öğretir oyunuyla ilgili verilen bilgileri okuyunuz. Oyunu öğretmeninizin kontrolünde oynayınız demiş. Burada oyun var arkadaşlar. Oyunu Sınıfta oynarsınız. Vakit, süre, zaman, gık, sessiz olmak, en ufak ses bile çıkarmamak, sırt, omuz ile bel arasındaki bölge, hayret, şaşkınlık duyma, şakacıktan, gerçek dışı eğlence amacıyla yapılan ya da söylenen. Evet, vakit, okula vaktinde gelirim. Örnek cümlemiz. Gık, bu olay karşısında gık bile demedi. Sırt, sırtımda çok büyük bir ağrı var. Hayret, hayret, sen bugün okula gelmeyecek miydin gibi ifadeler kullanabiliriz. Şakacıktan, şakacıktan sana şaka yapmak istedim tarzında cümleler kurabilirsiniz arkadaşlar. Evet, geldik ikinci etkinliğimize. Metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. Bakalım hırsızlar kimin evine giriyorlar? Evet, hırsızlar kimin evine giriyor arkadaşlar? Nasreddin Hoca'nın evine giriyorlar. Hırsızlar evdeyken hoca ne yapıyor? Evet, hırsızlar evdeyken hoca uyumuş gibi yapıyor ve hiç ses çıkarmıyor. Hırsızlar evden neleri götürüyorlar? Hırsızlar evden saat, dolap, masa, ayna gibi eşyaları götürüyorlar. Hırsızlar evden çıkınca hoca ne yapıyor? Hırsızlar evden çıkınca hoca yorganını sırtına alıp onların arkasından gidiyor. Hırsızlardan biri hocayı arkasında görünce ne diyor? Hırsızlardan biri hocayı arkasında görünce hoca senin burada ne işin var diyor. Bu fıkradan hareketle hocanın kişiliği hakkında neler diyebilirsiniz? Evet, hocanın esprili, soğukkanlı, zeki ve hazır cevap olduğunu çıkarabiliriz arkadaşlar. Evet, üçüncü etkinliğe geldik. Nasreddin Hoca'nın Konya'nın Akşehir'in Hortu köyünde doğduğu düşünülmektedir. Medrese eğitimini de bugün Eskişehir'in sınırları içerisinde yer alan Sivrihisar ilçesinde almıştır. Aşağıda Akşehir'deki Nasreddin Hoca'nın evini ve Sivrihisar'da yer alan Nasreddin Hoca heykelini görüyorsunuz. Ülkemizin pek çok yerinde önemli kişilere ait pek çok önemli yapı bulunmaktadır. Daha önce gezdiğiniz yerlerde bu tür yapıları gördünüz mü? Gördüyseniz bu yerlerin özelliklerini anlatınız. Görmediyseniz nedenlerini neden görmek istediğiniz hakkında bir konuşma yapınız demiş arkadaşlar. Evet, buraları ailemle gezip görme fırsatım olmuştu. Daha önce Mevlana Müzesi'ni Çanakkale Şehitliği'nde görmüştüm. Ankara Anıtkabir'de atamızı ziyaret ederek ve özlem duygusunu bir nebze de alsa azaltmak için görmek isterdim şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Dördüncü etkinlik, aşağıdaki cümleleri okuyarak koyu yazılmış kısaltmalara dikkat ediniz. Bu kısaltmaların ne anlama geldiğini tahmin etmeye çalışınız. Dün hastanede Doktor Ömür Hanım'ı gördüm. Albay İhsan Boran okulumuzu ziyaret etti. Buradaki kısaltmalardan arkadaşlar doktor ve albay, doktor, DR doktor anlamına, al nokta albay anlamına gelmektedir. Bu kısaltmalar unvan belirtir.
Bir kelime, terim veya özel adın içerdiği harflerden bir ve birkaçı ile daha kısa olarak ifade edilmesine kısaltma denir. Yapılan kısaltmaların benimsenmesi, yaygınlaşması ve herkes tarafından alışılması gerekir. Kısaltmalar belirli kurallara göre yapılır. Bu kurallardan bazıları şunlardır demiş. İşte kuruluş, kitap, dergi ve yön adların kısaltmaları genellikle her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. İşte TBMM, TDK, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türk Dil Kurumu gibi. Kısaltmalardan sonra gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Evet, TBMM'ye, TBMMN şeklinde. Kısaltmanın uzun şeklinde okunuşuna göre belirlenmez demiş. Bazı kısaltmalar da kelime gibi oluşturulmuştur. Bunlar getirilen ekler ve düz okunuşuna göre belirlenir demiş. İşte Aselsan, askeri elektronik sanayi. Aselsan'da çalışmaya başlayacağım. Doğru kullanım. Aselsan'da mesela askeri elektronik sanayide şeklinde, yani okunuşuna göre ek getiremiyoruz. Bu da yanlış kullanım arkadaşlar. Kullanılmış diyebiliriz. Gelenekleşmiş olan TC, Türkiye Cumhuriyeti ve T Türkçe kısaltmalarında dışında büyük harfle yapılan kısaltmalarda kesinlikle nokta kullanılmıyor arkadaşlar. Özel isim veya ünvan olan bir kelime birkaç harfle kısaltıyorsa yalnız ilk harf büyük yazılır. İşte Prof, İstanbul, Doçent, Avukat, Genelkurmay gibi, İngilizce gibi bu kısaltmalara ek getirilirken kelimenin uzun şekilde okunuşu esas alınır. Ekler kesmeyle ayrılmaz. Mesela prof derken prof diye okumuyoruz arkadaşlar. Profesör diye okuyoruz. Doçent diye okuyoruz. Avukat diye okuyoruz. Yani av nokta demiyoruz. Az önce ben örnek için açıkladım. Özel isim olmayan kelimelerin kısaltması küçük harfle başlar. İşte sayfa, S ve benzeri V, B bunun gibi diyebiliriz. Aşağıdaki tabloda bazı kelimeler ve bu kelimenin kısaltmaları verilmiştir. Tabloyu inceleyerek seçeceğiniz kısaltmalardan 5 tanesini cümle içinde kullanınız demiş. Şöyle seçtik bakalım. Önemli belgeyi hızlı ulaştırmak için APS ile gönderdik. APS neydi? Acele Posta Servisi. Okuldaki törene Astsubay Mehmet U. Mutlu konuşmacı olarak katıldı. Astsubay. Haber programı RTÜK tarafından denetlenmiş. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu RTÜK. Toplantı tam 2 saat sürdü ve herkes çok yoruldu. Burada saatin kısaltması. Üniversite tanıtım gününde MAKÜ standı en çok ilgi çekenlerden biriydi. İşte MAKÜ Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi şeklinde kısaltılmıştı. Bu şekilde 5 tane örnek paylaşmış olduk arkadaşlar. Evet. 5. etkinlikteyiz. Aşağıdaki şiiri okuyunuz. Şiirden hareketle ana dilimizi konuşmanın önemi hakkında düşüncelerinizi açıklayınız demiş. Şiirimizi okuyalım. Dilde açan gül Türkçemiz, öyle temiz öyle berrak. Annemin sütü gibi ak, dünya durdukça duracak. Dilde açan gül Türkçemiz, tutunacak dal Türkçemiz. Türkçemizi konuşmak, kültürümüzü yaşatmamızı sağlar. Duygu ve düşüncelerimizi rahatlıkla ifade etmemizi sağlar şeklinde kısaca düşüncemi ifade edebilirim arkadaşlar.
Aşağıda verilen bilgileri okuyup tabloyu inceleyiniz. Ardından Türkçemizin korunması için verilen bilgiler dışında neler yapılması gerektiği hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz demiş. İşte yabancı kelimeler verilmiş. İşte bariyer, engel, defans, savunma, aroma, hoş koku, blender, karıştırıcı, duble, çift, star, yıldız, show, gösteri, efor, çaba. Bol bol kitap okumalı. Dil bilgisi kurallarını öğrenmeli. Konuşmalarda argo ve yanlış kullanımlardan kaçınmalıyız. Dil yabancı kelimelerin yerine de Türkçelerini kullanmalıyız şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Evet, 6. etkinliğe geldik. Yaşadığınız il içerisinde neler gezdiniz? Gezdiğiniz bu yerlerin özellikleri nelerdir? Gittiğiniz bu yerleri beğendiniz mi? Nedenleri birlikte yazınız. Yazınızda kısaltmaları doğru biçimde kullanınız. Yazınızı bitirdikten sonra alttaki çizim alanına bu yerlerden birinin resmini yapabilir veya fotoğrafını bulup yapıştırabilirsiniz demiş. Şöyle biz örnek İstanbul'la ilgili açıklama yaptık. İşte Ankara'da gezilecek işte Ankara Kalesi, Anıtkabir ve benzeri yerler sayabiliriz arkadaşlar. Kendi ilimizde gezilecek yerler nerelerdir? En iyi siz biliyorsunuz. Ona göre buradaki örneğe göre yazabilirsiniz. Yaşadığım il İstanbul'dur. İstanbul tarihi yapıları ve doğal güzellikleriyle ünlü bir şehirdir. Ailemle birlikte Topkapı Sarayı, Galata Kulesi ve Kız Kulesi'ni gezdim. Topkapı Sarayı Osmanlı Devleti döneminde padişahların yaşadığı yerdir. Sarayın içinde birçok oda, hazine bölümü ve bahçe vardır. Burada tarihimizi daha yakından tanıma fırsatı buldum. Galata Kulesi şehrin en eski yapılarından biridir. Kuleye çıktığımızda İstanbul, Boğaz ve Haliç manzarası harikaydı. Fotoğraf çekmek için çok güzel bir yerdi. Kız Kulesi ise denizin ortasında bulunan küçük ama çok özel bir kuledir. Hem hikayesi hem de manzarasıyla insanı etkiler. Vapurlarla kuleye gitmek çok keyifliydi. Gezdiğim bu yerleri çok beğendim. Çünkü hem tarihi bilgiler öğrendim hem de İstanbul'un güzelliklerini yakından görme fırsatı buldum. Bu yerler hem eğlenceli hem de öğretici geziler için çok uygundur şeklinde yazımı tamamlamış oldum arkadaşlar. Evet. Sonraki ders hazırlık bölümümüz var. Yaşadığınız şehrin tarihçesini güvenilir kaynaklardan araştırınız. Aile büyüklerinize örf, adet ve geleneklerinde geçmişten günümüze ne gibi değişiklikler meydana geldiğini sorunuz. Edindiğiniz bilgileri sınıfa getiriniz demiş. Roma ve Bizans'a başkent olan İstanbul 1453 yılında Osmanlılar tarafından fethedilmiş ve günümüzde Türkiye'nin en büyük ve en aktif şehirlerinden biri olmuştur. Gelenekleri eskisi kadar yapılmıyor sansak bile hala bayramlar coşkuyla kutlanır, camiler dolar ve kültür büyük bir coşkuyla yaşatılır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, Türkçe kitabımızın sayfa 114'ten 120'ye kadar olan Hırsızlarla Hoca metnimizin etkinliklerini bu videomuz ile paylaştık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.